Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde mahlukatın en hayırlısı kimdir? Ayet-i kerime okuyarak ve hadis-i şerif okuyarak bunu cevaplandırmaya çalışacağım inşallah. Sevgili kardeşlerim, Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri bu mevzuda Beyyine suresinin 8. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Şüphesiz ki iman edip salih amel işleyen kimseler, ülâike hum hayrul beriyye. İşte bunlar mahlukatın en hayırlısıdır diyor Allah Zülcelal. Demek ki yaratılmışların en hayırlısı olmak için önce iman etmek, daha sonra da ameli salih yani güzel işler yapmak gerekmektedir. Sevgili kardeşlerim, iman nedir? Malum hepiniz biliyorsunuz. İman önce Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır. Sonra son peygamber, Allah'ın son elçisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın peygamberliğine inanmak ve onun getirdiği kitaba, yani Kur'an-ı Kerim'e, yani Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna inanmaktır. Ementü de bu altı şey toplanmaktadır. Altı esas toplanmaktadır imanın şartları. Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, Allah'ın kitaplarına inanmak, meleklerine inanmak, ahiret gününe inanmak, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak vesaire. Altı umde, altı esas Ementü'de toplu olarak bildirilmektedir. Demek ki yaratılmışların en hayırlısı olmak için önce iman gerekiyor. Efendim, iman etmese de bir insan iyi işler yapsa, güzel işler yapsa o Allah'ın iyi kulu olmaz mı? Olmaz sevgili kardeşlerim. Önce iman, önce Allah'ın varlığına, birliğine ve sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğuna ve onun getirmiş olduğu, daha doğrusu Allahu Zülcelal'in Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam vasıtasıyla bizlere göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'e inanmaktır. İman bu. Bir insan Allah'ın varlığına, Allah'ın birliğine inanmazsa, Allah'ın göndermiş olduğu peygamber, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a inanmazsa veya Kur'an-ı Kerim'de belirtilen diğer peygamberlere inanmazsa, iman etmezse, birisine bile inkar etse küfre girmiş olur sevgili kardeşlerim. Ahirete inanmazsa, ahiretin varlığına inanmazsa, hesaba çekileceğine inanmazsa küfür içinde olur. Hülasa önce iman sevgili kardeşlerim. Sonra Allahu Zülcelal ne buyuruyor? İnnellezîne âmenû ve amilus sâlihâti, ve salih amel işleyenler. Yani güzel iş yapanlar. Salih amel çok geniş bir manayı ihtiva etmektedir. Namaz, oruç, zekat, hac, bunlar hep birer salih amel. Fakat bunlarla mı sınırlı? Hayır. Bir insan güzel iş olarak, iyi iş olarak, faydalı iş olarak ne yaparsa hepsi ameli salihtir. Anasına babasına hürmetkar olması bir ameli salihtir. Konusuna, komşusuna, fakire, fukaraya yardımcı olması bir ameli salihtir. Nefsi için değil, insanlık için çalışması bir ameli salihtir sevgili kardeşlerim. Yani ameli salih çok geniş bir manayı ihtiva etmektedir. Bir insan kendi işini istediğini bütün insanlar için istemeli. İsterse ameli salih işlemiş olur sevgili kardeşlerim. Yani ameli salih güzel işler, iyi işler, faydalı işler demektir. Demek ki imandan sonra ameli salih gerekmektedir. Hayırlı bir kul, daha doğrusu en hayırlı bir kul olmak için sevgili kardeşlerim. Yalnız iman kafi gelmiyor. Yalnız ameli salih de kafi gelmiyor. İman ve imandan sonra ameli salih, yani güzel işler. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de yapın diye emrettiği, üzerimize farz kılınan bütün şeyler ameli salihtir. Allah'ın vacip kılmış olduğu bütün emirler ameli salihtir.
Yani güzel şeyler, iyi şeyler, faydalı şeyler, nefsimiz için faydalı şeyler, çevremiz için faydalı şeyler, insanlık için faydalı şeyler, hepsi birer ameli salihe giriyor kardeşlerim. Haramları işlememek de ameli salihtir. Haramlardan uzak durmak, hele hele kul hakkına tecavüz etmemek, kullara yardımcı olmak, kulun hakkına tecavüz etmek değil, Allah'ın yarattığı kullara yardımcı olmak amele salihe girmektedir. Hülasa uzatmayayım sevgili kardeşlerim. Allah'ın en hayırlı bir kulu olmak istiyorsak önce iman edeceğiz, sonra da güzel işler yapacağız. İşte iman edip güzel işler yapan için Allah-u Zülcelal devamlı şöyle buyuruyor. Cezâhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtihel enhâr. Rablerinin yanında onların mükafatı altından nehirler akan cennetlerdir. İman edip amel-i salih işleyenlere Cenab-ı Allah cenneti verecektir. Altından ırmaklar akan cenneti verecektir. Halidine fîhâ ebeda. Orada da ebedi olarak kalacaklardır. Sonsuza kadar kalacaklardır. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Zâlike lemen haşye rabbeh. İşte bu Rabbinden korkan kimse içindir sevgili kardeşlerim. Demek ki iman edip amel-i salih işleyince yaratılmış olan kulların en hayırlısı oluyoruz sevgili kardeşlerim. İmanı, insanı amel-i salihe götürecek olan şeyin başında ne geliyor sevgili kardeşlerim? Allah korkusu geliyor. Bir kimsenin kalbinde Allah korkusu yoksa, bir kimse ben öleceğim, öldükten sonra hesaba çekileceğim, iyi işlerimizin mükafatını, kötü işlerimin de cezasını göreceğim diye düşünmezse bir insan, yani kötü işler yaparsam, amel-i salih işlemezsem Allah beni cehenneme atar düşüncesi bir kimsede yoksa, o kimseden zaten amel-i salih beklemek de mümkün değil sevgili kardeşlerim. Şu halde amel-i salih işlemek için Allah korkusunu kalbimize yerleştirmemiz gerekmektedir sevgili kardeşlerim. Allah korkusu kalbe yerleşirse o insan devamlı ameli salih işlemek mecburiyetinde kalır zaten.
Amel-i salih işleyip de Allah korkusuyla hareket ettiği zaman da öbür alemi o kimsenin mamur olur sevgili kardeşlerim. Bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah korkusundan müminin kalbi ürperdiği vakit ağacın yaprakları düşer gibi günahları dökülür diyor Hazreti Peygamber. Allah korkusuyla bir insanın kalbi ürperirse, Allah denildiği zaman bir insanın kalbinde bir haşyet, bir korku, bir ürperti meydana gelirse, nasıl sonbaharda yapraklar birer birer dökülür, işte günahlar da sevgili kardeşlerim, Allah korkusuyla kalpler ürperdiği zaman günahlar da birer birer dökülür, yani amel defterinden silinir sevgili kardeşlerim. Başka bir hadis-i şerifte de Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor mealen: herhangi bir mümin ki Allah korkusundan sivrisineğin başı kadar da olsa gözünden bir damla yaş çıkar, sonra sıcaklığı yüzüne değerse Allahu Teala onu cehenneme haram kılar diyor Peygamberimiz. Bakın ne kadar güzel bir incelik var sevgili kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir kimse diyor, bir mümin, bir Müslüman sivrisineğin başı kadar bile olsa gözünden yaş akıtırsa Allah korkusuyla, o yaş yüzüne dokunur, onun sıcaklığını yüzünde hissederse Allahu Teala o kimseye cehennemi haram kılar diyor. Yani o kimseye cehenneme atmaz diyor. Şu halde Allah korkusu ve Allah korkusuyla kalbin titremesi, Allah korkusuyla gözün yaşarması çok önemli sevgili kardeşlerim. O durum bizi cehennemden uzaklaştırıyor. O gözyaşları bizi cennete alaya götürüyor sevgili kardeşlerim. Gene bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aşağı yukarı bu manada şöyle buyuruyor. Allah korkusundan dolayı gözlerinden yaş akıtan hiçbir kimse süt çıktığı memeye girmedikçe cehenneme girmez ve Allah yolundaki toz ile cehennem dumanı bir araya gelmez diyor Peygamberimiz. Demek ki Allah korkusundan dolayı bir insan bir gözünden bir yaş akıtacak olursa sevgili kardeşlerim, Allah korkusuyla insan ağlayacak olursa, Allah korkusuyla gözlerinden yaş dökecek olursa, nasıl diyor Hazreti Peygamber, ne güzel bir misal veriyor. Nasıl ki Süt çıktığı memeye tekrar girmez, giremez. Bir memeden süt çıkarsa tekrar girebilir, memeye giremez. İşte o kimse de diyor, yani Allah korkusuyla gözlerinden yaş akıtan kimse de cehenneme girmez diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şu halde sözü uzatmayayım sevgili kardeşlerim. Eğer yaratıkların, Allah'ın yarattığı mahlukatın en hayırlısı olmak istiyorsak, Allah'ın varlığına, birliğine inanacağız. Ahiretin varlığına inanacağız, hesaba inanacağız, kitaba inanacağız. Yani Allah'ın kitaplarına inanacağız, Allah'ın meleklerine inanacağız, ahirete inanacağız. Ementü'deki 6 şarta inanacağız ve sonra inandık deyip kalmayacağız. Ameli salih, güzel işler yapacağız ve devamlı şekilde Allah korkusunu kalbimizde hissedeceğiz. Allah denildiği zaman kalbimiz ürperecek, gözlerimizden Allah korkusu, Allah haşyeti, Allah sevgisiyle gözlerimizden yaş akacak. İşte bu duruma geldiğimiz zaman emin olun cennet kapılarını bize açar, cehennemde kapılarını bize kapatır sevgili kardeşlerim. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun.